Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pkxd'de yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. O zaman herkes hazırsa videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle Pkxd'ye balerin paketi geldi. O zaman hadi buradan balerin paketine bakalım. Evet arkadaşlar, işte balerin paketimiz bu. Böyle çok güzel. Arkadaşlar böyle bir duruş. Ve böyle bir dans. Evet, çok güzel. Arkadaşlar bir de ayağının altında kurdele var. Videoyu dayandırıp bakabilirsiniz. Evet. Arkadaşlık sistem dolu yani kabul edemem. İşte. Evet arkadaşlar, sonra Grinch'in seti gelmiş. Bakkalcı paketi geldi. İşte böyle. Çok güzel. Ve bunun yanında eşyalar da geldi ama ilk öncelikle burada olan sepeti göstereyim. Evet arkadaşlar, böyle bir sepet var. Böyle koşabiliyoruz ve hızlı gidebiliyoruz. Ama çok da hızlı değil. Yani marketlerde neden hızlı koşalım ki, zaten izin verilmiyor bence. Evet arkadaşlar, bu geldi. Sonra arkadaşlar bir böyle bir şey geldi. Evet, bakın böyle düt yapıyor. Dit dit yapıyor arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, sonra ne geldi? Arkadaşlar Crazy'nin yenilendi ama ilk öncelikle burada gelen eşyalara bakalım. Hadi arkadaşlar, bu evimde değil de işte arkadaşlar bu evime koymuştum eşyaları. Evet. Hadi girelim ve bakalım. Arkadaşlar bu arada bakmazdan önce arkadaşlar ben bu evime AVM yaptım. Size bu AVM'yi gösteririm ama başka bir videomda. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar Yoni'de 224 takipçi olmuşuz. Hepinize çok teşekkür ederim. Arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar sonra böyle avatar geldi. Ben avatarım ama ilk önce market setini göstereyim. Arkadaşlar böyle şeyler geldi. Sonra böyle bir tane manavlarda oluyor ya hani meyveler falan. Ondan geldi. Sonra burada böyle bir tane kasa var. Yani burada para falan ödüyorsunuz. Arkadaşlar mesela bakın böyle.
İşte mesela burada birisi getirdi mi? Biz buradan böyle yapıyoruz. Sonra arkadaşlar mesela buraya gelen müşteri buradan böyle sepetle alışveriş yapıyor ve sepetin içinde birisi binebiliyor. Hani arkadaşımız oyundaysa onu davet edelim. Hiçbiri maalesef oyunda değil. Evet arkadaşlar. Sonra böyle avatar geldi. Ben bir tane edit çekmiştim. O yüzden bu avatarım böyle kalmış. İşte arkadaşlar yan yana oturuyoruz. Böyle arkadaşınız olmasa hiç. Yani böyle arkadaşınız gibi fotoğraf çekinebilirsiniz. Yeni sticker bu arada böyle gelmedi. Ve efekt de gelmedi. Etiketleyemiyoruz. Biz de o sırada Venüs'ü etiketleyelim. Evet arkadaşlar, bu fotoğrafımı da beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar ismim Hedice ve kodum 2128. Evet. Duralım şimdi. Arkadaşlar AVM'nin söylediğim gibi göstermeyeceğim. Arkadaşlar bir de ücretsiz paket gelmişti. Buradan alabilirsiniz. Ve bir tane de Grinch setinin yerinde bir ücretsiz paket vardı. İçinde yani doktor setini ve alevli paket setini veriyorlardı. Böyle çok güzel. Evet arkadaşlar, siz onu alabilirsiniz. Ben aldım. Bende vardı aslında içinde olan her şey. Bir tane doktor seti yoktu. Kalan hepsi vardı. Doktorun eşyaları da vardı ama bir tane doktorun kıyafetleri yoktu. Arkadaşlar bir de ben önünde önlük var ama arkasından görünmüyor. Neyse. Arkadaşlar bir de söylüyorlar ki herkes söylüyor. T evi yok. Ben almıştım biliyorsunuz, videomda da vardı. İşte arkadaşlar T evim benim burada. Ve gerçekten burada görünmüyor. Evet arkadaşlar görünmüyor. Neyse. Biz de çıkalım. Dünyayı inceleyelim. Arkadaşlar sonra burada böyle bir tane yer gelmiş. Burada böyle polis arabaları, sonunda aranıyor yazıyor. 1,5 milyon elmas veriyor. Arkadaşlar ben onu zaten buldum. Hadi gidelim. Biz bence şu anda balerin olmalıyız. Çünkü balerin olmadan dans edemeyiz bence. Hadi şuradan da. İşte arkadaşlar burada. Burada. Burada görecek bir şey yok yani miyav. Arkadaşlar bir Adem'in var orada. Hadi gidelim Adem'in yanına. Gidip geliyorum.
Yeni icadım olan avatarları gördünüz mü? Artık kimse kendini yalnız hissetmeyecek. Onlarla evinde istediğin gibi oynayabilirsin. Neden gidip denemiyorsun? Bilimci onları zaten mağarada kullanıyor ama eğlence için değil elbette. Ha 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 ha. Evet arkadaşlar, şimdi birinci insanının söylediklerine bakalım. Artık ortam sakitleştiğine göre cevherleri incelemeye geri dönebilirim. Neden bu kadar güçlü olduklarını hala bilmiyorum. Fakat iş bu tek başına olan bir bilimciyi aşıyor. Bu yüzden bana yardım etmesi için bu avatarlar oluşturan admin'e güvenmek zorunda kaldım. Ayrıca mağarada bulunan bir asistan Morgana'yı da tuttum. Neden onunla buluşmak için oraya... Evet arkadaşlar. Bitti. Bir de Crazy Run'a bakalım. Arkadaşlar artık orada kostümsüz bile birinci olabiliriz bence. Ben mesela kostümsüz 5 kere birinci oldum. Ama maalesef video çekmedim. Evet arkadaşlar. Tıt tıt tıt. Arkadaşlar bir orada kasanın yanında bir sürpriz kutu var. Hemen gidip göstereyim diyecektim. Ama maalesef olmadı. Evet arkadaşlar, buraya yeni parkurlar da eklendi ama şu anda bizim karşımıza çıkmadı. Hadi gidelim ve kazanalım yarışı. Arkadaşlar bakın çok hızlı. Arkadaşlar suya düşmedik. Arkadaşlar bu güncellemeden sonra yılbaşı güncellemesi gelecek ve ben de burada olan faktları göstereceğim. Yani yılbaşının gerçekten gelecek yoksa gelmeyecek yani kanıtlarını göstereceğim. Arkadaşlar tabii ki de gelecek. Ne kadar kanıtı var hem de. Hepsini buldum. Gösteririm sizlere de bir videomda. Arkadaşlar bir de bu videonun buraya kadar izleyenler lütfen yorumlara meslek yazsın. Yani bakalım kim videoyu sonuna kadar izliyor. Yani izliyorsanız meslek yazın. Meslek. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.